Selam arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Proect Gold'a nasıl kayıt olunur, nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup like'larınızı atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız deyip videoya başlıyorum. İlk öncelikle arkadaşlar <clears throat> buradan kayıt olacağız. Ülkenin seçeneği Türkiye ve Azerbaycan var. Ben Türkiye seçeceğim. Buradan kaydımızı olalım. Buradan isterseniz gizli sorunu değiştirebilirsiniz. 726 5. Buradan onaylıyorum diyeceğiz arkadaşlar. <coughs> Şimdi burada bir kullanıcı sözleşmesi geliyor arkadaşlar. Onaylıyorum, onaylamıyorum. Onaylıyorum diyeceğim. Benim gizli soru kullanılıyormuş galiba. Yani ben kullanıyorum. Kayıt olduğumuz hesapla buradan giriş yapacağız. Ben giriş yapmayacağım şimdi arkadaşlar. Evet. İndirme bölümüne geleceğiz. Buradan <clears throat> 4 GB'lık bizi indirme bölümü bekliyor. Google Driver, Mega, Mediafire, yani Disk, <clears throat> Torrent var. Burada da işte hata alırsanız <clears throat> Netfrom var, MPVCI var. İşte ekran kartlarınız AMD, Nvidia. Bu da uzaktan kontrol, bağlantı yani. Bu da yakında açılacakmış. <clears throat> Evet arkadaşlar, buradan hangi şeyden indirmek isterseniz Mediafire, Yandex Disk, Torrent'ten. Ben Google Driver'dan indireceğim.
<clears throat> İndire basacağım. İndire basmadan önce arkadaşlar, eğer burada şeyiniz kapalıysa Google hesabınız açın. Yoksa indiremezsiniz. Yine de indir deyip indirme işlemi başlayacak. Ben iptal edeceğim. Bu kadar bekleyemem. Bu kadar bekleyemem. <clears throat> Şimdi arkadaşlar indirdik. WinRAR'ı attık. Masa üstüne. Buradan açtık. Buradan da hedef ayıkla masa üstüne %100 olana kadar bekleyeceksiniz. <clears throat> Artık bilgisayarınızın şeyine bağlı, hızına bağlı. <clears throat> Şimdi kayıt olduk. Bu işlemleri falan yaptık. Oyunumuza <clears throat> giriş yapacağız. Yapmadan önce arkadaşlar <clears throat> config pb config ys'den buradaki window mode size tik olacaktır. Buradaki çözünürlük ayarlarınız artık ne kadarsa ben bunu kullanıyorum. Siz de bunu kullanmak zorunda değilsiniz. <coughs> Boğazımda gıcık oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> İşte bu tiki kaldırıp save diyeceksiniz. Ve buradan kullanıcı adı ve şifrenizi yazacaksınız. Beni hatırla diyeceksiniz. Bu kadar arkadaşlar işlemlerimiz. Artık bu işlemleri uygulayarak siz de bizim aramıza katılabilirsiniz deyip videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.